Herkese selamlar. Bugün sizlerle Cubicle'dan aldım. Paketi açıyoruz. Öncelikle bir şey hakkında açıklama yapayım. Şimdi ben yaklaşık bundan bir ay önce Discord sunucum patladı. Tekrar açtım vesaire vesaire öyle. Discord hakkında olaylar oldu. Discord sunucumu açtıktan sonra baskın yapıldı. İşte sunucuya girip herkese küfür edip çıkanlar oldu. Onlarla uğraştım yaklaşık bir hafta iki hafta boyunca. Ve daha da yani ben bir hafta iki hafta uğraştım ama hala da devam ettikleri için ben zaten bu sene benim üniversite sınavı hazırlanacağım. Bunlarla daha fazla uğraşmamak için sunucumu kapattım. Tabi eğer mezuna kalmazsam yazında sunucumu tekrar açacağım. Bunun hakkında bir bilgilendirme yapmak istedim. Evet, bu kargoda sadece yağ var bu arada. Çünkü elimdeki küpler güzel küpler. Benim de küpe ihtiyacım yok diye düşündüm. Şöyle açalım artık. Evet, şöyle kutumu paketi açıyoruz ve içinden aman yarabbim neler neler. Siparişimizde Lubicle 1 geldi bir tane. Bir tane 5 ya da 3 cc'lik Silk geldi. 10 cc'lik Mystic Loop geldi. Lubicle Black ben yazın Volcanitem kazanmıştım. Angstrom setup'lı ve çekilişten kazanmıştım. Onun merkezinde çekirdeğinde kullanılmıştı. Çok beğendiğim için aldım. 3 tane de Cubehead'in artık nasıl okunuyorsa onun logosundan aldım. Çünkü Cubicle'ın sponsor olduğu ve en sevdiğim küpçü o. Burada da sanırım Çin yeni yılı için böyle bir kart göndermişler. Böyle Çin öküz yılıydı sanırım. Evet. Şurada Cubicle detayını unutmamak lazım. Burada da Cubicle Pro Shop kartı. Bunu da alalım yana. Burada muhtemelen şey var, fatura var. Aynen. Burada da fatura var. Elimin olduğu yerde adresim yazıyor. Ondan dolayı şey yapıyorum. Saklıyorum. 10 cc'lik Mystic. Cubicle'daki yağlar hakkında kapsamlı bir bilgim yok. Birisine sordum, sağ olsun o tüm küpler, yani tüm yağlar hakkında bana bir metin yazdı uzunca. Ondan okuyacağım size de. Mystic aloe vera bazlı ilk küp yağı ve yine bir bitkiden yapılan ilk küp yağı.
Mystic hakkında şunu demiş bana. Martian gibi hızlandırıp yumuşaklaştırır, hız katar ama kontrol edebilirsin. Yani hızlandırır ama hani böyle hızlandırınca çok kontrolsüzleştirmez. Kontrolünü sende tutar. Kontrolünün elinde olmasını sağlar. Lubicle 1. Bu da şöyle bir yağ. Arkadaşın açıkladığına göre DNM ve Lubicle 1 en hızlı lube'lar. DNM su bazlıdır. Çok hızlıdır ama kısa ömürlüdür. Lubicle 1 silikondur, daha uzun ömürlüdür. Ayrıyeten Lubicle 1'de içinde teflon var. Bakın gösterebilirsem. Şurada bir topçuk var altında. Bu bahsettiğimiz teflon bu. Bu teflon küpündeki çizikleri düzeltir diye bana bir açıklama yapmış sağ olsun. Bunu da şurada bir yazmış. Kullanmadan önce iyice çalkala, 3 damla kullan, eğlenmene bak diye uyarmış. Böyle çalkalayıp kullanacaksınız. Bunu da yana alalım. Sonra 3 cc'lik silk var elimizde. Silk'in de şöyle bir özelliği var. Zaten bu yavaşlatma lubu ama yavaşlatıp böyle ağırlaştırmıyor. Yumuşatarak yavaşlatıyor diyebilirim en basit tabiriyle. Ben de bunu Dayan Tengyun için aldım ama son zamanlarda ben RS3M'in performansını daha beğeniyorum. Daha fazla beğeniyorum. Bu yüzden bunu küçük aldım. Yani 3 cc'lik aldım. Bunu da Dayan Tengyun üzerinde kullanmak için aldım. Lubicle Black. Burada diyor ki, göremiyorsunuz. Kullanmadan önce kartı okuyun. Hangi kart? Tabi bu şöyle bir paketin içinde geliyor. Hatta eldivenleri de var yanında. Kamera neden odaklanmak istemiyorsun? Teşekkür ederim. Böyle bir pakette geliyor. Şöyle bir kart var. Lubicle Black diye. Kullanmadan önce okuyun diyor. Evet. Burada Lubicle Black hakkında bilgi vermiş bize. Tabii kamera odaklayabilirse. Şimdi size A0 İngilizcemle burada ne yazdığını anlatacağım kısaca. Demiş ki Lubicle Black metalden metale ya da metalden plastiğe temas için tasarlanmış bir çekirdek lubudur. En iyi sonuç için vidanın başının hemen altına bir damla ve vidanın merkez parçaya temas ettiği kısma da bir damla dökün diye anlatmış. Ve burada bir uyarı vermiş. İlk cümleyi ben de anlamadım. Şuraya yazarım şimdi.
Yağ eğer derinize ya da başka bir yüzeye temas ederse silmek için ilk başta bolca yıkayın, silikon yağıyla ovalayın, ardından sabun ve suyla yıkayın. Daha fazla bilgi için siteden bakabilirsiniz demişler. Okuduğumuza göre devam edebiliriz. Lubicle Black. Şimdi ben neden Lubicle Black aldım? Zaten benim elimde Weight 6 ve Weight 2 var Speed Cube Shop'tan. Ama ben bunu neden aldım? Şöyle söyleyeyim. Yazın belki biliyorsunuzdur. Ben Cubicle'ın Angstrom Volcalitem çekilişini kazanmıştım. Onda da bu Lubicle Black setup'ı vardı. Lubicle Black kullanılmıştı. Ya aradan 3 ay falan geçti. Baktım hala Lubicle Black şu vidada kalmış. Kullanabiliyorum. Hala etkisi var.
Bir iki hafta geçti, sonra baktım o hani hala aklımda o bilgiler. Ya dedim adamlar zaten yapıyor, dereceler zaten belli.
Yani bu kadar güzel etkisi olan bir yağın ben almak istedim şahsen. 3 tane dispanser göndermişler. Bir tane tıpa göndermişler. Böyle 2 tane de eldiven göndermişler. Güzeldir. Güzel eldivenler bu arada. Şimdi haklarını yemeyelim. Cubehead logoları. 6 demişim. 4 tane. Ben aslında 3 tane sipariş etmiştim Cubehead logosundan. Ama 4 tane göndermişler. Cubehead benim Speed Cube Shop diyorum. Cubicle'ın sponsoru olduğu en sevdiğim YouTuber olduğu için onun sticker'ından 3 tane sipariş ettim. Ama bir tane fazlayı neden gönderdiler bilmiyorum. Sanırım indirim kodu olarak Cubehead'in adını kullandığım için bir tane fazladan gönderdiler. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna ya da beğenmediyseniz de beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalda yani abone olursanız bana ufak bir desteğiniz oluyor. Abone olmanızı ben şahsen çok isterim ama yine sizin kararınız. Cubicle'ın aşağıda sitesi var. Sponsor değiller, ben kendim ekliyorum öylesine. Oradan bu istediğiniz yağlardan ya da burada olmayan bir sürü şey var zaten Cubicle'da. Onları sipariş edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.